Mobil Bilsoft.net'e giriş yaptığınızda ana sayfada giriş ekranı sizleri karşılayacaktır. Sayfanın sol tarafında işlem yapabileceğiniz modülleri bulunduran bir menü bulunur. Ekranın sağ üst kısmında işlem yaptığımız kullanıcımız, dönemimiz ve şubemiz bulunur. Günlük satış, alış, tahsilat ve ödeme grafikleri bu alanda bulunmaktadır. Giriş ekranında 7 günlük işlem grafiklerini de görüntüleyebilirsiniz. Bu grafikler ile satışlarınızı, vadesi gelecek işlemlerinizi, banka ve kasa hareketlerinizi detaylı bir şekilde kontrol edebilir ve grafikleri çeşitli formatlarda cihazınıza indirebilirsiniz. Yanı sıra banka ve kasalarınızın bakiyelerini de ana ekran üzerinden anlık olarak takip edebilirsiniz.